Yap bir TP yap Mert. TP yap, ortaya vuracağız çabuk. TP yap direkt. Yürü ortaya direkt 60'lar 3 2 4 yürü bas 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 70 vur. Şu mele ölsün vur. Vur şu mele bir ölsün vur. Şu mele bir ölsün.
Bak Gökhan,
Tamam bunlar öldü. Bin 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 narkozcuya bin. Bin narkozcuya bin.
Sol aldım on.
Hemen sağ dipten yürüyoruz. Hemen yürü devam et devam et devam et. Devam et.
Ya.
Birlik yok. Ben gidiyorum, birlik yok. Bekle. Kal kimde var söylesin bana.
Çek çek.
Bende var.
Hemen kalk Batu aldım seni. Kal at hemen taşı oynuyoruz hemen. At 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 hemen gel taşa gel. Gel direkt taşa gel. Şuradan oyna buradan oyna. Oyna buradan taşa oyna. Oyna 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 buradan oyna oyna.
Hakan önünde atar mısın?
Oyna taşa oyna. Soluna dikkat et. Gelirse vururuz. Oyna taşa sağa ileri güneş sen baksanıza. Çabuk çabuk çabuk. Tohum atından LR'ler. Yanlar hadi.
Sol arka mı?
Hadi tamam öldü haydi.
Cüneyt at.
Bekle geri çık geri çık bir geri çık.
Geri gel,
Tekle şu LR'yi bak. Z yap tekle ilk önce. Tekle yine gel.
Orta kapıya bas.
Kapıyı 60'ta dur bas. Bas 60'ını tek at. En sol kapıya dönsen dön sol kapıya. Yürü direkt yürü yürü direkt 70'te 3 devam et. Devam dur. Yürü bas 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 60'ı vur. Vur 60'ı vur abicim vur. Hadi vur. Vur Ferhat Paşa kadar vur. Vur Ferhat Paşa kadar vur. Vur Ferhat Paşa kadar vur. Vur gate at sonra hadi. At gate'ini. Yürü gel.
Benim buff'um yoktu. Attım.
Kanka şu an olay ne biliyor musun? Dışarıya atıyoruz kendimizi sadece Rem kule.
CC bak CC bak CC bak.
Adamlar bu içeri girdiğinde
Meleğe söyleyin orta kapıda dursun. Dağılmasın. Sadece mele bunu yapsın ya. Mele kessin remkeyleri yapabildiği kadar. Milleti kesmesin. Biz zaten orta kapıyı tutsun ya. Biz zaten tutmaya çalışıyoruz. Soldayız aga gel. İki parti mele miyiz tek parti mi?
2 2.
E abi iki parti mele sadece orta kapıda dursun ya. Deyin ya şunlara. Mele sadece orta kapıda dursun ya. Sadece orta kapıda. Biz tutacağız ya. Gel direkt sollu. Bıraksın bize gelenleri filan edenleri. Onlar keyleri kesmeye çalışsın.
Şu bizden mi bu bizden mi diye sormayın.
Ya deyin onlara sadece orta kapıyı tutsun ya. Boş ver adam kesmesinler ya.
Bak şu mesela sağdaki var.
tekle, Tekle tekle şunlar tekleyin tekleyin aga bunlar keyci tekle. İleri doğru sollu 60'lar 3 devam et bir uzat. Yürü yürü devam et uzat bas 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 sollu. Bas dön direkt sağda 70'ler 3 bir dur. Yürü bas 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 70 vur Ferhat vur. Vur Ferhat vur. Vur Ferhat vur. Vur Ferhat hemen geri çık geri. Çık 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 geri çık en geri çık. Çık çık sollu kaç sollu kaç durma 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 sollu kaç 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 sollu kaç kaç. Kaç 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 sollu 60 vuracaksın. Sollu dön direkt 60'lar 3 bir uzat. Yürü bas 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 sollu vur 60'ını. Vur sağın geri çık geri. Durma geri çık geri çık geri çık. Çık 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 en sol dibe yürü. En solu 70'te dur bas. Sol kol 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 vur vur. Vur Ferhat başına vur. Hadi ölsün. Vur. Vur vur vur. Tamam hemen kalat. Hemen kalatın buraya kalatın. Sol dipteyiz biz. Kalattık. Kalattık kalattık. C C C C C C. Kafan kafan kafan. Öldünüz mü siz?
Remler kesiyor. Rem geldi.
Ahmet.
Remler geldi.
At tohum at o zaman. Ölmüş bizimkiler. At tohum at.
Dışarı
Birini çek Ahmet. Birini çek.
At tohum at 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 at. Kapıya gel şimdi. Kapıya kapıya kapıya. Ya şu meleği sadece ortada oynasın ya.
Ortada oynuyorlar.
Gel direkt sağlı gel. Sağlı gel. Sağdan hemen düşeceğiz. Gel hemen gel. Gel.
Güneş 10 sende.
Arkada olanlar var. Çeksin.
Gel en sağ dipten bak. En sağ dipten sağlı sollu düş. Tek tek düş aga. Nova yersin bak. Tek tek düş. Tek tek düş. Adamlar bir mala bağlasın. Ben bir kör atacağım onlara.
Bana çekme var mı?
Şimdi orta kapıya LR'ler bir link atabiliyorsa yılan yapsın çiftleyip. Hadi. Var mı öyle bir şey?
Evet evet evet.
Hadi lan Mert yapsana.
Yok bir linkim yok.
Vuruyoruz biz.
Vur direkt vur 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 vur. Mert kal. Adonis kalat.
Remler
Vur kafana vur.
Onu aldım da yemeyecek.
Ya. Sen şu birliğini bir harcama kardeşim.
Kalk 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 kalk.
At.
İçeri girdiler, kırdılar, kırdılar.
Kırdılar değil mi?
Tamam kule keseceğiz.
Bak şu ortadan vurdur Gökhan.
Ortaya gel, ortaya gel direkt yürü içeri, içeri yürü, yürü.
Hazır, tepeye doğru şimdi.
Yürü. Bekle. Buraya kim kalattı bizden? Hangi salak attı?
At dedin kanka.
Bizimkiler düş altı düş altı tepeden bas ortaya. Tepeden
Tepeden basın, tepeden basın, tepeden
Yürü direkt gel direkt tepeden bizimkiler de gelsin. Gel tepeden gel. Gel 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 gel. En solu gördün mü? Solu direkt 64 uzat. Yürü bas bas 74. Vur 74. 10 kal 10 kal 10 kal 10 kal 10 kal. Vur vur 70'te düştü lan. Vur lan 10K da güzel geldi. Vur çık geri. Hadi adamlar ölüyor.
Kulelere
Çık geri. Çık kuleler gelen kuleye teklesene tekle.
Merdivenden.
Tekle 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 tekle.
Tepesinden bastır.
Tekleyin lan tekle direkt vurun abi tepeden. Tekleyin şu kuleler bak. Gelirken ölüyor. Tekle şu kuleyi bak ölüyor. Gelen kuleleri tut tekle tut tekle. Tut tekle 60'lar dur bas bas 70'te vur 70'te vur 70'te aşağı doğru. Vur en aşağı vur vur en aşağı vur 10 kal vur. Vur Ferhat Paşa kadar vur. Vurun lan Ferhat Paşa kadar. Vur lan ırka değiyor vur.
En sağdan girdi.
Arkaya kaçanlar
Vur vur vur. Tohum at şimdi. Tohum at tohum at tohum at tohum at. Ölme. Kapatmadan hemen içeri gel. Adamlar kapatmadan gel aga gel. Gel gel içeri kraliyete yürü.
At at bizimkiler sonra.
Sonra tohumda ölüp duruyorsunuz. Gel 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 gel. Burak giren girecek. Hemen guardını çıkar.
Alırsınız odaya.
Gel direkt gel. Odaya gel direkt. Odaya odaya odaya.
Sağa gelecek Gökhan. Sağ kapı gelecek.
Abi siz niye laftan anlamıyorsunuz ya?
Aldım ben böyle.
Sağ kapıya dön direkt 60'ta dur. Yürü bas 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 70'te vur sağ kapıya vur. Vur 70'te 70 atma öldü ora. Bekle. 5'i ben alacağım. 5 kalk. 5 kalk.
Kalk aldım.
Sol bizim sol bizim sol bizim.
Burada ya.
Sol kapıya direkt gel direkt gel agacım dur burada. Sol kapıya çık direkt 70'ler 3 gibi dur. Yürü bas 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 bas.
Güneş kalk. Çok güzel.
Hemen çık geri çık geri.
Atın.
Bir on aldım 10 kanı sakla Güneş.
İçeri girin bizimkiler.
Bastım
Batu alacağım ben Batu'yu. Kalk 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 kalk. Dur burada. Sol kapı bekle.
Kristale vurdur, kristale.
Bekle. Kraste'nin kafaya 60'a dur. Yürü bas. Sağ geldi. Aga sağ niye tutulmuyor ki?
Alırsın Güneş.
Aldım onu.
Meleği şeyde tutuyorlar, respawn'da tutuyorlar.
Çek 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 çek. Çok güzel kal hemen topta. Sol kapıya 70'ler 3 dur.
Tamam, biz burayı
Yürü bas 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 taşın üstüne doğru vur. Vur taşın üstüne doğru. Vur taşın üstüne doğru vur. Vur her şeyi vur taşın üstüne vur. Vur taşın üstüne. 60 olunca bekleme vur direkt. Vur direkt 60 olunca. Vur direkt taşın üstüne vur. Sol kapıyla birlikte vur. Sola vur. Soldakiler stopla. Kim aldı? Rayban mı aldı?
Taşın kafasındakiler kesin.
İyi iyi Rayban aldı.
Blink LR'ler çıkar.
Tamam tamam Raybanlar fazla vurmuyor. Raybanlar iki parti mi iş mi?
Hı hı.
Helal olsun amına koyayım. Yarısını onlar aldı.
3 parti 3.
Üç mü?
Blink bastığım yere nova attı lan. Kapıya nova atmadı.
Cino top. Ha, doğru.
Kanka bak.
Aga diğer partiye de deyin ki adamlardan içeri bir kişi bile girse iki kişi girse direkt hemen kraliyet gelsin tamam mı?
Kanka,
Hemen sağ kapıyı tutsun ya.
sola açılıyoruz.
Biz soluz ya.
En sola gittiğimizde biz yanlış yapıyoruz. Ortayı boş bırakıyoruz bak. En sola gitmememiz gerekiyor. O dağların oraya gitmememiz gerekiyor. Biz ikidir oraya gidiyoruz. Orada ölüyoruz.
Oğlum yapacağım bir şey yok. Adam seni illa ki sürecek. Kafan niye amına koyayım?
Tamam işte sürünmeyelim abi. Ton atalım direkt ana kapıya gidelim.
Daha- Şey yapabiliriz.
O zaman değişen ne olacak?
Bak adamlar mesela bizi sürüyor ya. LRM'ler kaçar sağa sola.
O da olur artık.
Biz ton atarız. Tekrar kal alıp devam ederiz.
Bunlar kim oğlum? Ne ara geldi bunlar amına koyayım?
Harbi lan. Kim lan?
Adamların gelme imkanı yok ki.
İslam ortadayız.
O fake şey katapult fake. Şunu kes lan. İçinde bekliyorlar la büyük ihtimal.
Tekleseniz onu. Aynen yırtıp kafaya bastırabilirler.
Gökhan. Yayına TS'nin sesini kapatabiliyor musun?
Efendim? Vallahi nasıl kapatılıyor bilmiyorum.
Yani şey sesini kapat. En üstteki masaüstü sesini kapat.
Niye, ne oldu?
Kanka bir 10 dakikalığına kapat, tekrar açarsın.
Nasıl kapatıyor lan, söyle bakayım.
OBS'ten masaüstü sesini kapatıyorsun işte.
Bunu da alsana Eymen.
Kapı kırılıyor, hadi bizimkiler nerede? Bizimkiler nerede? Ay, amına koydum. Yine giremeyeceğiz ki. 10K. Mert çek beni. Uç. Haydi. Attım direkt, yürü yürü devam et, direkt yürü. Yürü direkt. Kraliyete direkt 60'lar uzat. Yürü bas. Bas 60'ını. Hemen direkt yürü sağ dibe doğru. En sağ dibe yürü 70'ler 3 dur. Bas bas 70'ini. Hemen taşı oyna. Taşı oyna. Taşı oyna sonra. Taşı oyna 10K. Taşı oyna. Taşı oyna. Öldürmeyin. Sadece taşı oyna. Öldürme 10K 2. İkinci 10K oyna taşı oyna. Aga taşı oyna, öbürlerine verme. Oyna taşa. Çok güzel. At tohumuna şimdi. At. Bekle. Geri çık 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 geri. Kapıyı 60'a dur. Bas bas 60'ını. Ferit 5 at sonra. Ferit dön sollu 70'e dur. Bas bas sol dibe. Vur Ferit 5'i vur. Vur sol dibe. Vur. Vur vur gate at sonra. Gate at gate at gate at gate at. Nere? Tamam, merdiven vuruyoruz buradan işte. Tamam işte daha yeni teklemeyi yaptık ya, onu iyi yaptık işte. Yürü. Burada değil, şurada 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 işte, şurada bekleyeceğim. Şura. Şurada bekleyeceğim. Yürü. Hadi gel direkt, gel gel dışarı gel gel. O zaman gel, LR'ler şeyde olsun. Yan LR'ler gelmesin. Sağ tepede beklesin. Solda oynayalım biz yine. Tamam mı? Yan LR'ler sağda olsun, kal atacaklar. Tamam. Üstümüze çekeceğiz. Üstümüze çekeceğiz biz yine. Daha yeniki gibi sollu. Hemen siz düşüp şey yapacaksınız. Kal atacaksınız, sakin ol. Dur burada. Gel direkt bas absolütleri. Absolütleri bas. Gel direkt ortayı gördün. Hadi abi iç içeyim. Otur kalk yapıyorum. Direkt yürü. Yürü direkt manayı fulle. Sağlı gel, sollu vuracaksın. Sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı. Sağlı bir palla. Palla dön sola 60'a dur. Yürü bas. Bas 60. Vur 60'ını. Vur 60'ını geri çık hadi. Çık geri. Çık geri. Çık çık geri çık çık. Çık çık. En solu dön 70'te dur. Yürü bas. Bas 70 vur. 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 Hemen geri çık. Çık geri. Sollu yürü bir. Öleceğiz. Hemen sağa hemen kal. Hemen kal hemen kal hemen kal. At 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 kalk hemen. Kalk kalk at kalları.
Yürü gel. Yürü direkt yürü. Orta kapıya yürü, orta kapıya yürü, orta kapıya yürü. Biz orta kapıya gidiyoruz. Direkt yürü. Geç bunların içinden. Geç, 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 geç. Direkt 70'ler 3 devam et. Dur, yürü bas, bas 60 dur. Vur her şeyi, vur her şeyi. Remleri hemen staff gir gel. Gel hemen remleri stafflayın bizimkiler gel. 10 kal, 10 kal. Remleri kes. Çok güzel. Remleri kes, remleri kes. Kes remleri kes. Kes, kes, kes. Biz remleri kestik tamam. Tamam remler öldü. Dağıl abi dağıl bak. Dağıl, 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 dağıl. Gelen remlerin kafaya bekle ben. Kimde kal var söylesin. Ha, siktir kitle doğrusu çocuğu ya. Mert hemen kalat kalat direkt kapıya doğru 70'ler 3 gibi dur. Yürü hadi. Hadi yürü direkt kapıya yürü direkt yürü durma. Durma. Durma bekle bekle. Batu kal var mı Batu? Adonis kal var mı? Mert öyle bir yere kal atıyorsun ki adamlar bizi vur diyorsun ya. Yürü yürü yürü. Town açılacak kapı açıldı. Yürü town at town at town at town at. Town at yürü. Yürü. Gel direkt merdivene gel. Merdivene gel bekle. Şu K'yi tut tekle. K'leri tekle. K'leri tekle. K'leri tekle. Tekle. Tekle tekle tekle. 60'lar 3 devam et devam et. Bir dur. Yürü yürü bekle. Tekle sürekli tekle. Sürekli tekle abi. 18 oyna 18 oyna. Gelenler direkt 60'lara uzat. Yürü bas bas gelenlerin kafayı vur 70'te vur. Vur 70'te o gelen K'lerin kafayı vur. Vur Ferhat Paşa kadar vur. Vur Ferhat Paşa kadar vur. Vur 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 vur. Vur. Tekle tekle şu geleni tekle. Tekleyin arkadaşım boş durmayın ya. Şu aradan tekleyeceksiniz. Aradan aradan. Bak kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçanları staffla kaçtı TPM. Kal atıyor. Merdivene kal attı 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 attı. Girdiler girdiler. Town at içeri çabuk. Yürü. Yürü direkt yürü town at yürü. Yürü odaya abicim odaya odaya ya. Direkt odaya soktuk bunu şunu. Kristali nasıl ki? Kristalin kafaya 60'ta vur bas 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 70'te vur. Vur 70'leri vur. Vur 70'te vur taşın kafaya. Vur abicim vur. Vur. Ölüyor taş. Oo. Kaç? 7 dakikam var. O adamlar nasıl girdiler acaba oradan? Almayalım almayalım. Ya biz alacağız ya intikam alacak. Ya da Rakas'tan alacağız. Alver yapacak bir ekip değil. Evet evet. Yok yok. Yeme Nova'yı. Hiç içeride uğraşmayalım bak 5 dakika diyor. Acele ettirmeyin abi. Kapalı kapalı olmuş. Hayvanlar bizden mi? Yok.
Tamam Hakan, bundan sonra sen var. Bundan sonra sen var. Ne yapacağım ben bilmiyorum. Kim yapacak? Şimdi mi yapılacak? Vermeyin vermeyin. Şu an vermeyin. Bak herkes sağ kapıyı açtı, soktu adamları. Bak al ver, verecekler taşı, verecekler. İntikam alacak taşı. %90 taşı oynamayın aga. Kimse oynamıyor. Sakın taşı oynamayın. Bizimkiler değil, oynamasınlar ya. Bak taşa birileri oynuyor. İntikam oynuyor bak. İntikam alacak taşı. Verecekler sonra. İntikam mı aldı? Rakastan aldı. Tamam, intikama verecek. Tamam ben uçtum uçtum uçtum. Çabuk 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 uç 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 uç. Ben uçtum. Mert seni de çektim, sen de uç. Uç. Tamam, çiftlemen kalsın Mert. Tamam biz ilerideyiz. Kaç dakika var? Bu saatten sonra herhalde alan kazanıyor mu? Tamam bu da değil o zaman. Biraz beklerlerse. Ay ben çık, burn'u al. Aynen sağ kapıyı açıyorlar. Uyanık olun abi. İçeri girin abi. İçeri girin. Burn'u çekeceksin oğlum, yürü. Bunlar korumaya oynar mı? Oynayacak. Tamam sen dağınık dur. Dağınık dur abi. Dağınık dur. İçeri girmeye çalış. Dağınık git. Kim nereye içeri girerse kalatsın. Tamam mı? Adamlar alver yapacak. Kalma. Haydi agacım. Sağ kapıya gitmemiz lazım. Sağ kapıya yan LR'ler gidecek. Okey. Hemen sola ışınlan. Hemen sola geç. Çağberliğe ben ışınlandım. Tamam direkt. Abi sağlı solu dal. Dal dal. Sağ kapıya bakar ol. Alo. Taşı alırsak tutabilir mi? Elleme. Girmeyin daha. Tamam. Ana kapıya gel direkt. 70'ler 3-2 devam et. Devam et. Devam et. Bir dur. Yürü bas bas. Bas 60'da vur ana kapıyı vur. Vur her şeyi vur. Vur her şeyi vur. Ferhat Paşa kadar vur. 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 İtalyano sol kapıda diyor. Bak sol kapıya yanaş yanaş. Her an açabilirler. Yanaş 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 yanaş. Bekle. Sağa da git. Sağa da git. Fake atarlar. Mert LR'ler orada. Direkt yürü yürü. Orta kapıya gel. Orta kapıya gel. Orta kapıya gel. Direkt 60'lar 3 devam et. Dur bas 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 70'de vur orta kapıyı. Vur.
Dışarı çık abi. Dışarı gelsene. LR'ler orada dursun. Dışarı gel. Abi kapıyı açacaklar. Direkt hemen gel gel gel. Gel kapıya gel kapıya. Kapıya direkt 70'ler 3 dur. Sollu bas. Bas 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 kapıya vur. Vur oğlum kapıya vur önüne vur. Vur lan. Vur hemen rembas kestirin hadi aga. Rembas. Sağlı sollu dur hemen Z-tek yap. Olduğun yerde Z-tek yap. Mert uyanık ol. Z-tek yap olduğun yerde. Geldiği zaman vuracaksın. Z-tek yap. Z-tek yap. Tamam sen kapıyı bir kes. Z-tek sağ tepeye doğru 60'lar 3 devam et. Bir dur. Yürü bas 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 sağ tepeye vur. Vur sağ tepeye vur. Vur vur 70'te vur 70'te vur. Vur sağ tepeye doğru abi ırk var vur. Vur ne alemde. Hadi kesildi mi kapı? Direkt sağ tepe 60'lar 3 dur. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Tamam. Vur direkt vur ortaya vur direkt 70'lerini vur. Vur. Hadi Mert. Tamam Keyler hadi kaç dakika var? Kuleleri koru. Gel direkt gel kuleleri koru. Kapıları açmaya dikkat et. Attım ben bir kal. Sağ tepeye direkt 60'lar 3 dur. Yürü bas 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 tepeye vur. Vur 70'te vur. Vur 70'te vur abicim vur 70'te vur. Vur 10 kal 10 kal 10 kal vur. Vur. Hadi abicim hadi çabuk çabuk TP yap. Kaç dakika var? Direkt 70'te dur yürü bas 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 her şeyi vur vur. Vur direkt. Oğlum açmıyor ki adamlar kapıyı. Vur tepeye vur tepeye vur. Vur vur direkt tepeye doğru. Vur sağ tepeye lan vur lan çiftle vur lan vur. Vur. Oo. Direkt vur direkt önüne. Bitecek ya zaten. Vur direkt vur. Bitti. Bir tane K girmiyor amına koyayım. Çabuk kaç saniye var? Direkt 70'te dur be bas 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 60'ta vur ortaya vur vur ortaya vur. Vur ortaya vur. Vur direkt vur vur direkt vur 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 vur. Vur. Vur dene abi şans, son şansını dene. Belki şey yaparsın. Bitti. Vay anasını sikeyim. Neyse.
Ne bileyim aga.